Tamam. Evet arkadaşlar, yakası pileli bluzumuzun son halini görüyorsunuz. 9 tane üzerinde pile çalışması var. Bu şekilde sizler de yapacaksınız. Bluzumuzun önce bensiz temel bedenimizi alıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Kalıbını çıkarttık. İster bel hattına kadar al, ister elbise boyunu al, fark etmez. Sadece model uygulama yapacağız. Şimdi baz alacağınız nokta sizin şu ön ortası bitim noktası var ya, yakanın bittiği nokta. O nokta ile koltuk altının şu bitiş noktası var ya, o iki noktayı birleştireceğiz. Nasıl? Riga yardımıyla önce bir hattını belirliyorsun. Belirledin. Makasla bunu keseceğiz. Nereye kadar? Koltuk altı noktasına 1-2 milim kala. Tamam mı? 1-2 milim kala kesmiyorsun. 1 ya da 2 milim kesmiyorsun. Kestikten sonra kumaşını iki kat ayarlıyorsun. Uygulamayı biraz sonra yapacağız. Kumaş katı noktan, kumaş katı dediğinde artık kumaşın iki kat olduğunu biliyorsun. Şurası ön ortası. Bakın arkadaşlar, şu modeli çalışacağız. Çalıştık biraz önce. Tekrar anlatıyorum. Ön ortası noktasını önce şu noktadan arkadaşlar 2 santim kadar yukarıya çıkmam gerekiyor. 2 santim kadar çıkıyorum. 2 santim. Kalıbımın şu ön ortası noktasını getiriyorum. Bu noktaya dayıyorum. Dayadım ve belimin bittiği nokta şuralarda bir yerde olsun. Bel noktası bitti. Şimdi ben kalıbımı bu şekilde dayadığımda ön ortam otomatikman kumaşın iç kısmına doğru ne kadar? 2 santim kadar kaldırmıştık ya. 2 santim kadar açılıyor. Şimdi ise artık kesik ya. Şu birinci parçam, bu ikinci parçam. Şimdi birinci parçamı yerleştirdim ben artık.
2 santim kadar bel kısmından da şey yapıyor, devriliyor. Şurası 1-2 milim tutan noktam var ya. Onu şimdi yerleştireceğim. Nasıl yerleştireceğim? Şu şekilde yerleştiriyorum ama rastgele değil. Şu arası benim 15 santim olacak. 15 santimimi yerleştirdim. Şurası yakamız olsun. Şurası omzumuz. Şurası da kolumuz olsun. Tamam mı? İkinci parçam, birinci parçam. Yerleştiriyorum. Artık yapmam gereken bir işlemim var. Hemen renkli kalem alıyorum. Bakın. Dikiş payı vermem gerekiyor. Şu benim kestiğim parçanın şu uç noktasından 1 santim kadar yukarıya çıkıyorum. Önce bu hattı belirliyorum. Bakın. 1 santim kadar. Artık yakayı düzenleyeceğim. Nasıl düzenleyeceğim? Her zaman diyorum ya, ön ortasında 1 santim ya da 1,5 santime yakın, 1 santim kadar yeterli. Dik açı yapın. Daha sonra yakanızı yuvarlayın. Daha sonra omuz kökümden de 1 santim dışarıya çıkıyorum. Bakın bunları atlamayın. Bunlar çok önemli. Şimdi artık ben rigada kullanarak riga yardımıyla yakamın şeklini veriyorum. Verdikten sonra artık benim kalıbımın son bitmiş hali birer santim dikiş payları vererek keseceğim noktalar, bakın. Şuradan keseceğim. Artık benim şurası son bitmiş hali. Şuradan keseceğim. Şuradan keseceğim. Kesmeye devam ediyorum. Kesiyorum. Sadece şu kumaş katı noktasından kesmiyorum. Tamam mı? Burası kumaş katı çünkü. Önünüze şöyle bir yaka çıkacak.
Ön ortası bir bütün. Şimdi artık şu yakanın şu formunu ölçüyorsun bana. 9 tane pile istiyorum. Ön ortası kumaş katını önce bir belirliyorsun. İlk plan burada olacak arkadaşlar. 9 tane istediğime göre 4 tane bu tarafa eşit aralıklarla, 4 tane de bu tarafa eşit aralıklarda pile payı vermem gerekiyor. Yani benim burası atıyorum 63 santim geldi diyelim. Kaç pilim var? 9. Böyle 9 yapıyoruz. Artık kaç çıkarsa 6,5 santim diyelim. Pilelerimi katlama payım arkadaşlar 3 santim. Tamam mı? Bakın şurası 3 santim olacak katlama payları. Kalıp işaretlerini, sembollerini de kullanın muhakkak. Katladıktan sonra biz pervaz ölçümüzü bunu katlıyoruz. Üzerinden yarım santimden dikiyoruz. Diktikten sonra dikilmiş halinin pervaz ölçüsünü alıyoruz. Bakın göstereyim size de. Dikim aşamalarını da zaten göstereceğiz. Pervazımızı önce montajlıyoruz. Telisi muhakkak olacak. Bakmayın şimdi bizde siyah vardı. Siyah koyduk çalışma olduğu için. Diktikten sonra arkasından pervaz üzerinden 1 milimden iç dikişini yapıyoruz. Pervazımızın rahat bir şekilde dönmesi için. Daha sonra üzerine herhangi bir dikiş yapmayacaksınız. Rahat dönebilmesi için de muhakkak çıtlarımızı atıyoruz iç kısmında. Unutmayın. Bu şekilde arkadaşlar. Bunu dikeceksiniz. Var mı soru sormak isteyen?
Şimdi arkadaşlar ön kalıbımızı çıkardık. Tamam mı? Kalıbımız görüyorsunuz şu şekilde. Ama benim kalıbımın şu yaka düşüklüğü beni çok boğar bu model için. 8 santim takribi yaka genişliğimiz ama biz 11 santim alacağız. Tamam mı? Yukarıdaki açı yapıyorum. 11 santim kadar iniyorum. İndim. Şimdi artık yakamı, rigamız, kolayda rigamız var mı? Kolayda var mı yaka rigası? Bakın. Omuz köküne dayadım. Tamam mı rigamı? Yakamı yuvarlıyorum. Yuvarladım. Şimdi artık bu yakamın son formu. Kesiyoruz. Şimdi işlem yapacağız. Öncesinde yukarıdaki yakayı çıkartacaktım ama ölçüyü kaybetmeyelim, 11 santim alalım diye ben onu kesmedim. Şimdi artık kalıbımızı hemen kesiyoruz. Şimdi arkadaşlar kalıbımı bel hattına kadar kestim. Bunu elbise olarak da hayal edebilirsiniz. Elbise kalıbı da olabilir bu. Elbiseye uygulanan bir yaka da olabilir. Bluza da olabilir. Gömlekvari bir kumaşa da olabilir. Ama kalıbınızın bütün de alabilirsiniz. Yarım da sadece şu an çalışma amaçlı yaptığımız için. Ne demiştik? Haftada biraz önce anlatmıştık. Riga yardımıyla bakın şu koltuk altı noktasına ben çizgi hattımı çekeceğim. Yakamın ön ortası hattından başladım. Koltuk altı hattıma kadar çizdim. Şimdi hemen kesiyorum. Keserken neye dikkat ediyorum? Koltuk altı noktamı kopartmamaya özen göstereceğim. Çünkü kalıbımı yerleştirirken o bana yardımcı olacak. 2 milime kadar bırakıyorum. Bakın kopartmadım, 2 milime kadar bıraktım. Neden? Rahat açılsın diye. Şimdi kumaşımızı alıyoruz. Halk eğitimin bize çalışma için verdiği ham kumaşımız. Şöyle açalım. Kumaş katı yapalım. Tamam. Yeterli. Tamam Nadir.
Kumaşımızı ayarlarken neye dikkat ediyoruz? Düz iplik boyuna. Şimdi bakın, dik hattımızı oluşturduk sabunla. Önce bir alt tarafını çizdik. Burası benim kumaş katım. Ne demiştik? 2 santim kadar ön ortası noktasından, yani şu kumaş katı olacak noktadan yukarıya çıkmıştık değil mi? 2 santimimizi de belirledik. Şu noktam benim 2 santimlik noktam. Artık toplu iğnelerle hemen şunu ön ortama bakın. 2 santimin üzerine ucunu koydum. İğneliyorum. Nasıl iğneliyorum? Bakın. Çizgiyi geçmeyecek kalıbım. Şimdi şurayı da iğneledikten sonra yakamda ne işlemim vardı? 15 santim kadar ne yapmıştık? Tahtada da göstermiştim. Şu aralığı 15 santim olacak şekilde açmıştık. Şimdi ölçüyoruz. 15 santimimizi arayacağız. Bakın kalıbımın ucuna koydum. Şöyle 15 santimimi buldum. Hemen sabunla şurası benim 15 santim olduğunu gördüm. Şimdi ona göre bakın şu uç noktası kesinlikle kopmayacak. Dikkat edin. 15 santimlik noktamın ucuyla bakın. Gördünüz mü? Kalıbım kesişti. Hemen iğnemizi takıyoruz. Kaydırmamak adına. Dikiş payları vererek keseceğiz. Ama yakamın formunu düzenleyeceğim önce. Neden? Çünkü aralarına pile koyacağız. Şu sivri noktayı istemeyiz. O artık yaka içerisinde toparlanacak. Şimdi arkadaşlar bakın. Kalıbın şuradan yukarıdan 1 santimlik hattımı belirledim. Belirledikten sonra riga yardımıyla artık ben görüyor musun omuz kökümü? Omuz köküme doğru hafif yuvarlıyorum. Nasıl yuvarlayacağım? Bu şekilde yuvarlarsam hata yapmış olurum. Neden? 1 santim dikiş payı da vereceğiz ya, onu da hesap ederek şu şekilde yuvarlamanız gerekiyor. Yaka formunu da bozmadan. Bak şimdi.
Şöyle yapalım. Keskin çizgi istemiyoruz. Keskin hat istemiyoruz. Onu artık elimizde bakın ikisinin ortak olarak düzenleyerek yakayı biz düzelttik. Şimdi artık ön ortamın üstünden de, tamam mı? 1 santim dikiş payı vermiş oldum. Yakamdan da 1 santim dikiş payı vermiş oldum. Şimdi diğer 1 santimlik dikiş paylarımı da veriyorum. Şimdi artık keseceğim. Kalıbımı kesmek istemediğim için şuradan söküyorum. Çizgisi belli zaten. Hattımı direkt uzattım. Sonra da kullanmak istiyorum bu kalıbımı. Şöyle yapalım. Eğer ki bu elbise kalıbı olsaydı gene aynı işlemi yapacaktınız. Model uygulayacağınız için temel elbise beden kalıbınızın üzerinden kopya alıp kopya aldığınızda modeli uygulayacaksınız. Tamam mı? Şablon haline getirip direkt kumaş üzerine koyup keseceksiniz. Ben pratik olsun diye yaptığımız işlemi basamak basamak görün diye kumaş üzerinden yaptım. Tamam. Şimdi hemen hesabını yapacağız. Yakamızı ölçeceğiz. Ölçtükten sonra pens hesabımızı yapacağız. Kaç tane pens koymak istiyoruz? Pili, pardon, pens demişim. 9 pili istiyorum. Bakın. Şimdi bedenimizi açtık. Ben 9 tane pili istiyorum. Yakamın formunu ölçüyorum. 1 santim dikiş payı altından döndürerek Tekrar 1 santim dikiş altından geldik. 64 çıktı. 64'ü şimdi arkadaşlar 9 pile istediğim için 9'a bölüyorum. 6.4 santim çıkıyor. Şimdi 1 santimi baz almıyorum, dikişe girecekti. 7.4 santim her aralığını vererek. Şimdi arkadaşlar biz yakamızı ölçtük. Çıkan sayıyı 9'a böldük. Belli aralıklarla işaretimizi yaptık. Gördük mü? Şimdi 9 tane çizgi, yani pile çizgisi, 10 tane de dilimimiz oluştu. Şimdi artık bunu dikmeye başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar 1,5 santim işaret almıştık ya, o bizim pilimizin orta hattı olacak. Yani ben katladığımda bunu toplamı 3 santim gibi olacak. Bak 1,5 santim ben şimdi kapadım. Tamam mı? Şimdi artık dikiyoruz. Yarım ayaktan dikişinizi yapın. Pekiştirmenizi muhakkak yapın. Şimdi bakın. Şu benim orta hattım ya. Orta hattımı biliyorum, görüyorum. Bak kapadım. Farkındaysanız fazla gitmiyorum. Neden altına? Çünkü pile girecek. Girdi. Toplamda yani 3 santim kapamışsın gibi hayal et. Kapadım. Farklı renkli iple çalışıyorum ki görün diye. Yalnız şuraya ipimiz takılmış, onu da keselim hemen. Rahat çalışalım diye. Bakın yakanızın formu da toplanıyor. Farkında mısınız? Şimdi direkt yakamız bitti. Pekiştirmemizi de yaptık. Şimdi bakalım.
Ne uygulayacağız yakamıza? Pervaz. Güzel bir önce ütülüyoruz. Gördünüz mü ne kadar güzel yaka toplandı. Güzel bir ütüyle önce bir ütüleyeceğiz. Ondan sonra direkt pervazını koyarak yüzü yüzüne bakacak şekilde koyup direkt dikip ters çevireceğiz. Ters çevirmeden önce pervazımızı açıyoruz. Patı üzerinden pervazımızı dikiyoruz. Diktikten sonra ters çeviriyoruz. Omuzlar montajlanacak. Arka yakanın da pervazı dikilmiş olacak tabii. Bluzumuz bitiyor. Yani asıl önemli işlem buydu. Arkadaşlar şimdi yakanın pervazını kestik. Tamam mı? Kesiyoruz daha doğrusu. Yakaya yatıracağım için burada benim içinde yakama herhangi bir şey yapmıyorum. Tamam mı? Sadece dikiş payı veriyorum. Dikiş paylı direkt yakaya montajlayacağız. Tamam mı arkadaşlar? Dikeceğiz. Şimdi telasını yapıştıracağız. Arkadaşlar tabii bizim beyaz telamız yoktu. İşlemi görmeniz açısından pervazını kestik yaka ölçümüze göre. Siyah bir tane telamız vardı. İşimiz görülsün diyerekten yapıştırdık. Şimdi kumaşımın yüzüne pervazımın gördüğünüz gibi yüzü bakacak şekilde koyduk ve iğneledik yakamız boyunca. Şimdi artık 1 santimden dikeceğim ben. Ya da yarım ayaktan da dikebilirsiniz. Fark etmez. Şu şekilde. Bakıyorum yaka formundan kaçmasın. Döndüre döndüre dikiyoruz. Bitti. Şimdi toplu iğnelerimizi çıkartalım. Bakın hemen bir işlem yapıyorum. Gördüğünüz gibi diktik.
Direkt yapacağım işlem pervazımın arka tarafa rahat dönebilmesi için pervaz payı ve yakamın payını alt kısmına pervazını alıyorum. 1 milimden çımasını dikiyorum. Farklı renk ip kullanıyorum ki rahat görün diye makineme yerleştirdim. Muntazam şekilde çeke çeke dikişimizi. Neydi? 1 milimlik dikişimiz çımaydı. Çımamızı dikiyoruz şimdi. Pekiştirmemizi de yaptık. Bakın artık yakamın arka tarafa dönmeme gibi bir lüksü olamaz. Güzel bir şekilde gene ütümüzü basacağız. Tamam mı? Bastıktan sonra yakamızın formunu, son halini size göstereceğim. Gördünüz? Şimdi güzel de görüyorsunuz. Çıtımızı da attık. Yaka serisi boyunca rahat dönmesi için. Şimdi arkadaşlar gördünüz. Arkasından çıtlarını attık. Yakamızı çevirdik. Güzel bir ütü bastık. Artık yakamızın bitmiş hali. Üzerinden hocam ben dikiş yapmak istiyorum. Gaze ya da çıma. Yapmayın arkadaşlar. Bu modellerde hoş durmuyor. O yüzden biz pervazına zaten rahat dönsün diye arkasına 1 milimden çımasını dikmiştik. Muntazam bir şekilde yakamız oluştu. Artık arka pervazını da diktikten sonra bedenimizi birleştiriyoruz. İster elbiselerde ister bluzlarda bu modeli uygulayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin ve abone olun.